Ne oldu?
Başlatmamışım. Ya niye bakmıyorsun? Niye bakmıyorsun? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Sosyoloji Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere hem bölümümüzü hem de üniversitemizi tanıtacağım. Hadi hep birlikte gezelim. Burası okulumuzun Erasmus ofisi. Bölümümüz yurt dışı olanakları açısından oldukça aktif. Sosyoloji bölümü olarak Avrupa'da birçok farklı ülkeden eğitim alma şansımız var. Hatta geçtiğimiz dönem Çek Cumhuriyeti'nden iki arkadaşımız okulumuza Erasmus programıyla geldi. Erasmus sadece bir seyahat değil, farklı toplumları tanımak ve bölümümüze farklı bir pencereden bakmak için eşsiz bir fırsat. Evet, şimdi bölüme geçebiliriz. Bizim bölümümüz Erasmus ofisinin sağ tarafında bulunuyor. Hadi şimdi bölüme gidelim. Şimdi bölümden Büşra Hocam'la birlikte sosyoloji hakkında mini bir sohbet edeceğiz. Hadi gidelim. Burası sosyoloji bölümü hocalarımızın olduğu kat. Bölüm başkanımızın odası ve diğer derslerimize gelen tüm hocalarımız bu katta yer alıyor. Şimdi Büşra hocamın odasına gidelim. Hocam merhaba.
Merhaba Elif.
Sosyoloji öğrencilerine bu bölümün sizce en büyük katkısı nedir?
Bence ilk olarak eleştirel düşünme ve olaylara farklı perspektiften bakabilme diyebilirim. İkinci olarak bizim kültürel görecelik dediğimiz farklı kültürlere hoşgörüyle yaklaşmayı öğrenmek ve son olarak da kişiye sosyolojik tahayyülü kazandırabilmek.
Evet hocam, gerçekten de öyle. Sosyoloji sadece dünyayı tanımamızı değil, kendimize de farklı perspektiflerden bakmamıza yardımcı oluyor.
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda şunu da söylemek isterim. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Sosyoloji Bölümü olarak yalnızca teorik eğitimi değil, saha araştırmalarını da önemsiyoruz ve öğrencilerin toplulukların birbirleriyle ilişkilerine, değişimlerine ve çatışmalarına yönelik derin bir kavrayış geliştirmelerini amaçlıyoruz.
Evet hocam, kesinlikle öyle. Gerek derslerdeki sunumlarımız, gerek saha çalışmalarımız, kendimizi geliştirmemiz adına bize birçok fırsat sunuyor. Hocam çok teşekkür ederim değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Asıl ben teşekkür ederim Elif'ciğim.
Evet, şimdi Türkiye'de sosyoloji tarihi dersine gidiyoruz. Sınıftan arkadaşlarım dersimizde sunum yapacaklar. Hadi gidelim.
Aa hocam, Tufan hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim Elif, sen nasılsın?
İyiyim ben de hocam. Türkiye'de sosyoloji tarihi dersinden çıktım. Siz nereye gidiyorsunuz?
Aa, çok güzel. Ben de sosyoloji bir dersine gidiyorum kendi bölüm dersimizde.
Süper. Tufan hocamız aslında matematik bölümünün hocası. Bizim de sembolik mantık derslerimize giriyor. Dersi bu kadar enerjik bir insanla işlemek mükemmel.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizinle de çok güzel.
Dersim bloktu, yoğun ve yorucu bir dersti. Bizler sadece derslerle değil, kampüs hayatının her alanında aktif rol oynuyoruz. Mesela ben şu an rektörlük binasında kısmi zamanlı olarak çalışıyorum. Bu deneyim bana çok fazla şey kattı. Üniversitemizin bu imkanı sayesinde hem okul harçlığımızı çıkarıyoruz hem de üniversitenin işleyişine yakından tanıklık ediyorum. Bu da benim için çok kıymetli ve değerli bir deneyim oluyor. Evet, şimdi rektörlükten çıktım. Çalışma saatimin sonuna geldim. Evet arkadaşlar, benim bir günüm bu şekildeydi.
Şimdi.
Eğer sen de sorgulamayı, araştırma yapmayı ve toplumu anlamayı seviyorsan Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Sosyoloji Bölümü tam sana göre. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.